Efendim, okulumuzun yöneticisi, çok çok büyük emekler sarf eden, geçen sene de kendileriyle gerçekten burada zevkli güzel bir program yaptığımız Elif Bayraktar hocamıza kocaman bir alkış sizlerden istiyorum. Kendisi konuşma yapmak üzere mikrofonu kendisine bırakacağım. Açalım. Bir alkış daha hocamıza alabilir miyiz?
Kıymetli veliler, değerli misafirler. Okulumuzun 2024-2025 eğitim öğretim yılı mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada minik kalplerin büyük heyecanına hep birlikte tanıklık ettik. Gözlerimiz doldu, kalplerimiz ısındı, yüzümüzde kocaman bir tebessüm oluştu. Bir yıl boyunca gösterdikleri emek, sabır ve sevgiyle bu güzel anı bize yaşatan çocuklarımıza kocaman bir alkış rica ediyorum. Ayrıca onların her adımında yanında olan siz değerli velilerimize ve emeği geçen bütün öğretmenlerimize sonsuz teşekkür ediyorum. Birlikte büyüdük, birlikte öğrendik. Bu güzel çocuklar geleceğin umut ışığıdır. Onlarla gurur duyuyoruz ve biraz da duygulanıyoruz. Kreşimize veda eden, mezun olan minik yıldızlarımız var. Onlar artık yeni bir yola, ilkokula doğru ilk adımlarını atıyorlar. Her biri bizler için birer gurur kaynağı. Onları sevgiyle, umutla ve dualarla uğurluyoruz. Şimdi çocuklara madalya takma merasimi olacak. Sonrasında kep atıp programımızı bitireceğiz. Yeni başlangıçlarda tekrar görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılar sunuyorum.
Efendim, şimdi çocuklarımızın bir madalya töreni olacak. Sizlerden bir alkış isteyelim efendim. Bugün burada emeği geçen gerçekten çok önemli insanlar var. Çok kıymetli insanlar var. Onlara da ayrı ayrı sizlerden bir alkış isteyeceğiz elbette. Çocuklarımıza dediğim gibi kocaman bir alkış alalım. Şimdi hocamız kendilerine madalya takdim edecek çocuklarımıza. Çocuklar şöyle sıraya girelim, yan yana gelelim. Gelin bakalım. Evet, şöyle yan yana duralım. Gel, gel şöyle yanıma. Şöyle, şöyle durun bakalım. Evet, minik minik yaşlarında büyük becerileriyle bugün karşımıza çıktılar. Gerçekten büyük emekler verdiler. Kocaman bir alkış daha istiyorum sizden. Şimdi hocamız kendilerine madalya takdiminde bulunacak.
Efendim bu programda dediğim gibi emek çok büyük. Şu anda sahnede ve sahne arkasında hocalarımız var. Onlar için sizlerden kocaman bir alkış istiyorum. Ellerine sağlık çocuklara gerçekten öyle bir eğitim, güzel bir ahlak verilmesi açısından ellerinden geleni yapmışlar. Çok teşekkür ediyoruz onlara. Yine bu programda büyük büyük emekleri olan kıymetli annelerimize kocaman bir alkış istiyorum efendim. Gecesini gündüzüne katıp çocukları için helal rızık peşinde olan kıymetli babalarımıza da bir alkış istiyorum. Yine bu programda rejide olsun, kamera çekimi yapan abimiz olsun, bu programda emeği geçen diğer çalışanlara da kocaman bir alkış istiyoruz. Tabii biz sahnede olduğumuz için sürekli alkışlar buraya doğru geldi. Kendime alkış istemiyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Bu da işin esprisi tabii. Çocuklara alkış bol bol gelsin efendim. Efendim bugün dediğim gibi çok büyük emek var. Bu emeğin karşılığını birlikte izliyoruz. Allah razı olsun. Annelerimizden, babalarımızdan, öğretmenlerimizden. Bugünü unutmayacağız elbette. Herkes hatıralarında hatırlayacaktır. Çocuklar da hatırlayacak böyle bir güzel günü. Bir yandan madalya töreni var. Birazdan da kep atma törenimiz olacak ve kapanışı yapacağız. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bu arada kıymetli anne babalarımızdan gelen misafirler için de kocaman bir alkış istiyorum. Bizleri kırmadılar. Bu kadar saattir bizi bekliyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Eksik olmasınlar efendim. Kepi biraz erken attık. Evet. Bu arada bu salonu bize tahsis eden Esenler Belediyesi ve Esenler Belediyesi çalışanlara da efendim, onlara da kocaman bir alkış alalım. Sağ olsunlar, bizi kırmadılar. Onları da unutmuş olmayalım.
Kocaman bir alkış daha istiyoruz efendim. Madalya takdimi ve mezuniyet belgesini aldı çocuklarımız. Şimdi öğretmenlerimize de okulumuzun yöneticisi Elif hocamız birer çiçek hediye ediyor. Onlara da öğretmenlerimize bir kez daha alkış istiyoruz. Allah razı olsun. Emeklerine çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımıza bu emeği verdikleri için. Bu iş parayla yapılacak bir iş değil. Onu size söyleyeyim. Gerçekten kolay bir iş de değil. O yüzden Allah hanımefendilerdeki sabrı erkeklere de versin, bizlere de. Kolay bir iş değil çocuklarla uğraşmak, onlara eğitim vermek. O yüzden annelerimizin de öğretmenlerimizin de işinin zor olduğunu farkındayız. Efendim artık kapanışımıza geldik. Şimdi çocuklarımızın kepleri takılsın. Evet. Evet efendim, şimdi çocuklarımız bir kep merasimi yapacaklar. Hafif müziğin sesini kısabilir miyiz? Hafif. Efendim hep birlikte 10'dan geriye doğru sayacağız. Başlayalım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve teşekkür ediyoruz. Kocaman bir alkış alalım efendim. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Kalın sağlıcakla.